Ben bizim teknikten gidiyorum. Vallahi uçtum birazcık.
Ya bak zaten orada bir kişi olmazsa o ağırlıkta gitmiyor.
Aa, içinde kaldım. Neyse. Hop.
Ben zar zor ilerliyorum. Niye?
Niye?
Sıkıntı mı var oğlum?
Bilmem. Olabilir.
Lag var ha. Ee,
Lag var.
Şimdi bir. Arkaya en azından bir arkaya. Bunu koymak mantıksız var.
Dur kanka. Şuraya girer mi ki bu? Giriyordu ya.
Tövbe estağfurullah. Garip geldi bir yana.
Bir, bir,
Daha çok lag var.
yavaş. Hadi. Hadi.
Bak boş. Ekran sağ sola sallanıyor. Bak şu an gidemiyorum.
Aa! <laughs> Hayır ya. Okul yok, mutluyum. Hı.
<laughs>
Olduğundan daha fazla oynayabiliyoruz. Sabahın köründe okula kalkmak çok kötü. Hatta sen servisle gidiyorsun, daha kötü.
Yok ben servise gitmiyorum.
Sabah ha, doğru. Ama eskiden servis ama üçüncü sınıfta servisle geliyordun.
Sabah şeyle
Çok kötü. Saat seni altıdan alıyor değil mi kanka servis? Saat altıda alıyor değil mi? Çok kötü bir şey.
yok kanka, üçüncü sınıfta beni anne baba bırakıyor ya.
Gerçekten mi?
O ikinci sınıfta. Kanka lag var zaten. Dur elleyemiyorum bir şey.
Abi sende bayağı bir lag var.
Adeniz
Dur ben getirip geliyorum onu.
İnşallah gideriz.
Yeni projemiz hayırlı uğurlu olsun.
Arda dur, getiriyorum sana roketini. Al. Al kanka roketin.
Tamam.
Düşürdüm.
Ya lag var. Anasını. Ya şu lagına da şeyine de. Şarjdan çeksem. Aa bak bu sefer lag yok.
Şimdi ızdırap mı çektirdin?
Bak. Zille beraber git.
Neyse zilin içinde bir daha görüşeceğiz Arda.
Bir şey söyleyeceğim. Şu bir tane kağıttan uçak var ya.
Evet.
O da roket koysam. Dur bakalım.
Hmm. Arda zille beraber geliyorum.
Gel.
Geldim.
Uçtu. Şılak şılak şılak.
Lago
Oha.
dibinde. Hayır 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 hayır. Hayır.
Artık şılak şılak şılak. <laughs> Kanka görüşürüz, ben atlıyorum. Huu.
Ben de gidiyorum.
Hayır gitme.
Şimdi altta gizli base kura kuramayacağım.
Bir şey söyle.
Kayağım yok ki benim. Nasıl kurayım? Evet. Hı, hadi.
Bir de küçük zil var.
Ben ekrana oyunun adını yazayım. Buraya kadar izliyorsan eşyaları ve insanları bırakma yaz yorumlara.
Tamam yaz lütfen.
Ve bunu silmek zorundayım.
Neyi silmek zorundasın?
E- eşyaları e, ve yazdım.
Ee,
İnsanları olmadı.
kanka Zil hamile olmuş.
Bırakmak nasıl? B.
Vallahi
Bırakmak işte. Siz biliyorsunuz. Nasıl kafam?
dur kanka. Gel gel acilen dur. Bir şeyler yapmamız lazım.
Zaten yazarım açık.
Ya ben de ilk defa bir doktor muyum ya? Üf, abo ben yapamayacağım.
Doktor mu? Ne oldu?
Zil hamile koş.
Nasıl oluyor?
Koş.
Aa,
Üç tane çocuk doğurmuş. Dur. Aa, sen onlara arasın.
ya kapladı. Ha,
Al bundan sonra sen bu sen onlara bakacaksın. Al.
hayır.
Al. Al. Üç çocuk da senin artık.
Aha yaptım. Onları da annelerinin yanına göndereceğiz. Hayır, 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 hayır.
Ay aşağı düştüm.
<laughs>
Dur kanka kendi üstüme bıçak falan saplayacağım.
Niye turbo mod mu açıyorsun? Bunlar da annelerinin yanına.
Yok yok kanka şey bak ne yapacağım. Evet arkadaşlar, eğer ki üstünüzde pantolonunuzda lekeler varsa bak reklam yapıyorum.
Bakın böyle getirebilirsiniz. Bakın böyle
Bakın şöyle bir spreyimiz var. Bakın her şeyi temizliyor. Gördünüz mü?
bakın. Tekrar yap onu. Tekrar yap onu. Sprey, sprey.
Cihangir Bey de gösterelim. Cihangir Bey lütfen katana matana çıkarır mısınız? Cihangir Bey ayıp oluyor ama. Cihangir Bey. <laughs> Cihangir Bey ben sizin aranızı
Hayır hayır hayır. Hayır ya, hayır ya.
komik bir Cihangir Bey.
Tutamadı.
Aşağı düştü. Ürünlerimiz yüzde elli kampanyalıdır.
Şimdi
Bütün lekeleri çıkartır. Hadi görüşürüz. Bye.
Cihangir, selam beyefendi.
Ben
Ürünlerimize dokunmayın beyefendi.
dokunmadım bile.
Ya, bakın bir reklam daha yapacağım. Diyor.
He,
Harbi bak gel bir.
dur.
Bak bak dur.
Dur.
Bak mesela şimdi bana.
Dur bakamıyorum, dur.
Neredesin?
Aa,
Oğlum ne yapıyor?
düştüm.
Hani düştü. Ya üstümdeki bütün şeyler senin de. Diyor bak şimdi. Bak. Bir sürü şey koyuyorum.
Şimdi bak tüm şakalarımı israf edeceğim.
Böyle. Şimdi o sprey üstüme tut. Bak şimdi ne olacak.
Hayır, direkt hepsini çıkararak da güçleri çıkararak da bakın şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hepsi, tüm kirler üzerinizde ya. Hop bakın gitmedi.
Hı hı. Tamam, ben bunu niye tutamıyorum ben? Ya. Cihangir şu şeyi üstüme tut bakayım.
Hı, pardon.
Tut üstüme oğlum. Tut üstüme o spreyi. Tut tut bacaklarıma tut. Bak.
Ya
Abi nerede? Kim bilir? Oh shit. Arabanız çöp olmuştur benim. Allah'ım yarabbim.
arabam ters dönmüş. Yeni araba yanlış çıkardım. Ben Christmas Christmas diye geziyorum ortalıkta. Çok kötü çalıyorsun. Öyle çalınmaz bak böyle çalınır. Ya,
Hey dostum bana az önce de ne diyeceksin? Ha? Abi
bunu dedim.
seni kurtarmak anı. Bu arabanı engellerim. <laughs> O arabanı zıplarım.
Bu benim arabam.
Ben önüme sürüyorum.
Beyefendi arabanız artık çöp olmuştu.
Yenisini alırım.
Hayırlı cumalar.
<laughs> Hayırlı cumalar. Piyano öyle çalınmaz bak, böyle çalınır. <laughs> Keşke oyuna tren gelse. Tren. Uçsak. Niye tren bayramı yok? Olsaydı keşke de oyuna tren gelirdi.
<laughs> Var.
Alabilirdik tren. Uçan tren var ya etrafta. Ondan alırdık.
Oha.
Oh, yaptım. Saklı gel, ben uçan trendeyim. Dümenden yapalım. Şimdi uçuyoruz. Bakın uçuyoruz right now.
Nereye uçuyorum? Beyefendi arabalarımız var.
Efendim.
Çok güzel arabalarımız var. Müthiş.
Ben-
Lütfen gelin alın arabalarımızı kampanyada.
Uç. Araba uçsana. Heh,
Cihangir Bey,
ben
Cihangir Bey yok herhalde. Biz evin içindeyiz. Şu kurabiyenin içindeyiz. Gelmenizi rica ederim.
benim arabam hepsinden daha güzel.
Aa, selam efendim. Selam, ne almak isterdiniz diyecektim.
Güzel.
Neyse selam efendim, ne almak isterdiniz? Ne almak isterdiniz? Beyefendi siz ne yapıyorsunuz? Siz tam bir ahlaksızsınız. Beyefendi konuşun artık beyefendi. <laughs> Sizle birlikte gidiyoruz beyefendi. Beyefendi çok ahlaksızsınız. Ben dükkanıma gidiyorum. Fuck you. <laughs>
Kullanmıyoruz. <laughs> Oğlum kırk beşinci dakikadayız.
Cihangir bak adam gibi alışveriş yap ha.
kırk beşinci dakikadayız kanka.
Şu an videoda mıyız?
Evet.
Oha. Of evin içinde de bekliyorum hiç gibi müşteri. Selam ne ister?